Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her yerde sen varsın, unutamadım.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun,
Çoktan belki de
ben hala yaşarım
eski günlerde. Her şeyde sen varsın. Unutamadım işte, Allah be, unutamadım. Öncelikle kendisi benim canım ablam, güzel ablam. İstanbul'da tanıştık. İstanbul'da hiçbir zaman aynı memleketime geldi. Orada bile benden desteğini esirgemiyor. O benim için bir üstad. Değerli güzel akşamınız, kalbi güzel ablama gelsin. Ve benim canım abim Asif Gök abime, değerli müzisyenlere gelsin.